Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok konuda belirleyici olan mayıs ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı mayıs ayında aylık bazda yüzde üç virgül otuz yedi, yıllık bazda ise yüzde yetmiş beş virgül kırk beş olarak gerçekleşti. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre beş aylık enflasyon rakamı ise yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olarak kayıtlara geçti. Her yıl Ocak ve Temmuz ayları olmak üzere yılda iki kez zam alan memur, memur emeklileri, S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin de beş aylık enflasyon rakamlarının netleşmesiyle birlikte maaş zam oranları belli olmaya başladı. beş aylık enflasyon oranlarına bakıldığında S S K ve Bağ-Kur emeklileri Ocak ayı için yüzde altı virgül yetmiş, Şubat ayı için yüzde dört virgül elli üç, Mart ayı için yüzde üç virgül on altı, Nisan ayı için yüzde üç virgül on sekiz ve Mayıs ayı içinse yüzde üç virgül otuz yedi olmak üzere beş aylık dönemde yüzde yirmi iki virgül yetmiş ikilik enflasyon farkını şimdiden almış oldu. Ocak ayında yüzde on beş oranında toplu sözleşme zammı yapılan memur ve memur emeklilerine ise temmuz ayında da yüzde on oranında toplu sözleşme zammı yapılacak. Ocak ayındaki toplu sözleşme zammını aşan enflasyon farkı da temmuz ayında maaşlara yansıtılacak. beş aylık dönemdeki enflasyon farkı ve yüzde on toplu sözleşme zammı ile birlikte memur ve memur emeklilerinin aylıklarında yüzde on yedi virgül otuz iki oranında artış yapılması kesinleşmiş oldu. Net rakamlarsa Haziran aylarına ilişkin enflasyon verilerinin de belli olmasıyla netleşecek.